Hiç bugüne kadar siyaset yaparken hiç hesaplı yapmadım. Siyasetin nasıl bir şey olduğuna inandım. Ben 94'ten beri belediye meclisi olmam ben istemedim, beni zorla yaptılar. Belediye başkanı yardımcısı 2002'de zorla yapıldım. Ben istemedim. 2009 yılında ilçe başkanı zorla yapıldım. Ben istemedim. İl yönetimine ben istemedim. Allah razı olsun. Şu andaki milletvekilimiz zorla yazdı. Belediye başkanlığına da gene canı gönülden istemedim. Çevremden zorla beni dürttüler. İlla olacaksın diye. Yani sonuç olarak şunu söyleyeyim. Bir hesapla bugüne kadar siyaset yapmadım. Ben nasibe inandım. Hiç de umurumda değil. Şu olmuşum, bu olmuşum. Meselemiz makamlar değildir. En önemli makamın insan gönlü olduğunu biliyorum. Ben burada hesabımı güzel yapabildim mi? Yani Allah hesabımı verebilecek şekilde bu makamdaki görevimi ifa ettim mi? Vatandaşın da teşekkürünü veya işte Allah razı olsun diyecek şekilde onların gönlünde küçük de bir yer yaptımsa ben en büyük makamlara ulaşmışım demektir.